Paranormal olaylar, fenomenler birçok kitaba, filme konu olmuştur. Bazıları hemen yalanlansa da bazıları hiçbir zaman gerçek veya yalan olarak kesinliği kanıtlanamamıştır. Ülkemiz sınırları içerisinde buna benzer bir olay Sakarya'da yaşanmıştır. Bir asır önce Sakarya'da gerçekleştiği iddia edilen bu ürkütücü olayda yaşananlar ile ilgili birçok fenomeni paylaşıldı. Filmlere konu olan köyde gerçekleştiği iddia edilen paranormal olayları gelin hep birlikte yakından inceleyelim. Ben Berkay Atlas. Yeni bir esrarengiz hikaye başlıyor. Dünyanın farklı ülkelerinden filmlere sık sık konu olan gerçek korku hikayelerinin yaşandığı ilginç mekanların olduğu bir yerler bilinmektedir. Ancak Sakarya'da paranormal mekanların varlıkları herkes tarafından bilinmiyor. Sakarya'da bir köyün başından geçen ürkütücü ve paranormal olayları anlatan bir paylaşım yapıldı ve tüm dikkatler burada toplandı. Geçmişte yaşandığı iddia edilen Azer Büyülü Köyü isimli paylaşımıyla ürkütücü olaylardan bahsedildi. Bazı insanlar bu duruma gülse de bu durumu çok ciddiye alanlar da az değil. Olayı daha da ilginç kılan yöre halkının da Sakarya'da böyle bir köy olduğunu bilmesi ama asla yerini göstermemesidir. Bu yüzden birçok kişi tarafından Yalan Köyü olarak da esprili şekilde isimlendirilmiştir. Peki söylentilere göre bu köyde ne yaşandı? bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanamayan olaylar başlayınca köyün yüz on yedi hanesi köyden kaçar. İddiaya göre köyü cini varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen Azem büyüsünün yapılmış olmasıdır. Söz konusu hikaye Azem adlı filme de konu edilmiştir. iki bin on beş yılında vizyona giren filmin ikinci filmi olan Cingarezi, ilimizde Sakarya'da bir asır önce bin dokuz yüz yirmi bir yılında yüz on yedi haneli köyün boşaltılmasına neden olan gerçek bir hikayeyi anlatmaktadır. Hem de gerçek hikaye olayların yaşandığı köyde ve olayların yaşandığı evde. Bir baba ve kızın tüyler ürperten hikayesini anlatmaktadır. Peki bu köyde ne yaşandı? Sakarya'da yüz on yedi hanenin terk edildiği ürkütücü olayların yaşandığı Azer Büyülü Köyü, Sakarya'da bu köyde bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar her şey olağan şekilde devam ediyordu. Köylüler hayvancılık ve çiftçilik yapmaktaydı. Akşamları yemeklerini yapıyor ve geceye doğru uyuyorlardı. Yani her şey olması gerektiği gibiydi. Ardı ardına gerçekleşen bazı olaylar bu düzeni bozacak, köylülerin kaçmasına sebep olacaktı. Köyde geceleri nereden geldiği belli olmayan çığlık sesleri yükselmeye başladı. Önceleri bir şaka olduğu düşünüldü. Lakin bu sesler günlerce devam edince köylüler de korkmaya başladı.
Köy halkı kendi çapında araştırmalar yaptı ama sesin kaynağına ulaşamadılar. Araştırmalar sonuçsuz kalınca gelen sesler dilden dile dolaşmış, teoriler üretilmiştir. Köy yerinde bu tür olaylar büyük yankı yapmaktadır. Tabi olaylar bununla da kalmaz ve devam eder. Çok kısa bir süre sonra köy halkının birbirine anlam veremediği kini ve nefreti oluşur. Çığlık sesleri dilden dile dolaşırken köylülerin geçimi olan hayvanlar birer birer ölmeye başlar. Önce hastalık veya salgın olduğu düşünülür, lakin öyle bir şey olmadığı kısa sürede ortaya çıkar. Anlamsız biçimde hayvanlarını kaybeden köylüler birbirlerinden şüphelenmeye başlamışlardır bile. Hayvanların ölümü tüm köylüleri hem üzmüş hem de öfkelendirmiştir. Lakin olay sadece bununla da kalmamıştır. Verimli topraklar verimsiz hale gelmiştir. Hayvanlarını kaybeden köylüleri üzecek bir olay daha yaşandı. Bu topraklardan verim alamıyorlardı. Kısacası şunu diyebiliriz. Köylülerin geçim kaynağı anlaşılmadan sebeplerden ötürü yok olmuştu. Buraya kadar birinden şüphelenmemek elde değil. İnsan kendi kendine köylünün teki yapmıştır diyor. Lakin diğer olayları okuyunca yeni teoriler üretmeye başlıyorsunuz. Olayın seyrini değiştiren, şüpheleri ortadan kaldıracak yeni olaylar yaşanmaya devam ediyor. Köydeki hamile kadınların ard arda düşük yapması olayların boyutunu değiştiriyor ve tam anlamıyla paranormal kılmaya yetiyordu. Birden fazla kadının aralıklarla düşük yapması kafalarda soru işaretlerine neden oluyordu. Tüm bu soru işaretleri medyaya da yansıyordu, gazetelerde yayınlanıyordu. Kaynaklara göre ise olaylar sadece bu kadarla kalmıyor, yeni olaylar yaşanmaya devam ediyor. Köydeki bir kız çocuğu kayboluyor ve günlerce arama yapılıyor. Tüm aramalar sonuçsuz kalıyor ve bulunamıyor. Umutlar tükenmişken bir gece yarısı küçük kız çocuğu evin kapısını çalıyor ve ailesine kısa süreli bir şok geçirttiriyor. Çünkü kızın saçları kazınmış, gözleri kör olmuş haldedir. Bir gariplik daha vardır. Sadece küçük kız Latince konuşabiliyordur. Tüm bu yaşananlar Türkiye'nin gündemine oturuyor ve dilden dile dolaşmaktadır. Azem köyü halkı birçok olaydan sonra köyü terk etme kararı alıyor. Yaklaşık yüz yetmiş hane birden bir gecede köyden ayrılmış ve yeni hayatlar kurmuşlardır. Hala konuşulan bu olaylarla ilgili birçok teori de üretilmiştir. Köyün lanetlendiği ve Azem köyü büyüsü yapıldığı da hala konuşulmaktadır. Konu ile ilgili kesin bir sonuç bulunmasa da konunun ilginç ve ürpertici olduğu da bir gerçektir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.